Yurdun dört bir yanından gelen binici polis adayları, Ankara Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şubesi çatısı altında yer alan Atlı Polis Grup Amirliği'nde birçok zorlu eğitimden geçiyor. Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan Atlı Polis Eğitim Merkezi'nde dört aylık temel binicilik eğitimi alan polisler daha sonra ise ileri düzey binicilik eğitimine katılıyor. Tüm aşamalardan başarıyla geçen binici polisler, eğittikleri ve mesai arkadaşları olarak gördüğü atları ile birlikte ülkenin farklı noktalarında görev alıyor. Başta toplumsal olaylar olmak üzere kalabalık caddelerde, parklarda, gösteri faaliyetlerinde, mitinglerde ve spor karşılaşmalarında görevlerini icra eden atlı polis birlikleri yurtta asayişin sağlanmasına büyük katkı sağlıyor. altı ay süren temel ve ileri aşamalı eğitimlerden geçirilen polis atları ise yurt dışından özenle seçiliyor. dört yaşından itibaren eğitilmeye başlayan atlar, olağan dışı bir hal yaşanmadığı takdirde ise on altı yıla kadar hizmet edebiliyor. Toplumsal hizmet ve resmi gösteri amaçlı yetiştirilen atlar burada görsel, işitsel ve iklimsel unsurlara karşı duyarlı hale getiriliyor. Binicisiyle bir bütün olan polis atları, bayrak selamı, akrobatik duruş sergileme gibi sosyal becerilere de sahip oluyor.
Atlı polisler bin dokuz yüz doksan beş yılında Ankara Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü bünyesinde kurulmuştur. Teşkilatımızdaki atların ve binicilerin eğitimi Ankara Atlı Polis Eğitim Merkezi tarafından yapılmaktadır. Atlı birlikler toplumsal olaylarda yer almaktadır. Törenlerde, illerimizin ihtiyaç duymuş olduğu kalabalık alanlarda, gösteri ve sportif amaçlı yürüyüşlerde yer almaktadır. Kalabalığı kontrol altına alma ve yönlendirme, aynı zamanda atların fiziki yapısının yüksek olması sebebiyle binicinin çevresini daha iyi görmesini sağlamaktadır. İnsanların atlara karşı duymuş olduğu sempati de polisin işini kolaylaştırır.
Ya dur Oscar. Tamam dur dur hayır.